Hayat ne acı.
Ve din görevlilerine de musiki eğitimi var sayın seyirciler. Samsun'da görev yapan imamlar Türk tasavvuf müziği dersi alıyor.
Samsun'daki imamlar musiki eğitimi için buluştu. Amaçları tasavvuf müziğini öğrenmek.
Kur'an-ı Kerim, ilahiler daha güzel, Hicaz'dır, Hüseyin makamıdır, segahtır. Makamlara göre okumalarını sağlamak adına bu kurslar düzenlenmiştir.
Ah nice bir uyursun uyan.
Din görevlilerini ses eğitimi vermek ve bu aldığı ses eğitimleriyle görev alanlarında daha iyi icraya, daha iyi hitaba sahip olacaklarını düşünüyoruz. Daha iyi ezan okuyacaklar tabii ki, katkıları olacak. Daha iyi Kur'an okuyacaklar. Daha iyi ilahi de söyleyecekler. Tüm amacımız bu.
Kursa katılan imamlar eğitimin faydalı olacağına inanıyor.
Daha güzel Kur'an'ı makamına uygun bir şekilde okumak, ilahileri daha güzel bir şekilde okumak, ezanı en güzel bir şekilde okuyabilme için buradayız.
Cemaatimizin dinine bir şekilde ezanlarımızı, ilahilerimizi en güzel bir biçimde okumayı ve öğrenmek için buraya geldik.
Derslere İlahiyat Fakültesi öğrencileri de ilgi gösteriyor.
İmamların sesinin güzel olması mı gerektiğini düşünüyorsunuz?
Evet, sesinin güzel olması gerekiyor çünkü cemaat arkadan şikayet edebiliyor. <laughs> İşte bazen imamın sesinden kaçabiliyor, işte o camide namaz kılmayabiliyor.
Bir ilahiyatçının gerek sesiyle gerek konuşmasıyla gönüllere böyle su serpmesi gerekiyor.
Beni senin cemalinden.
Sevgili seyirciler, Adana'nın Kozan ilçesindeki Gökdere Köprü Barajı'nda tünel kapağı patlamıştı geçtiğimiz günlerde ve